Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Başkanım nasılsın? Muhtarım nasılsın? Selamünaleyküm. Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsın? Kaçtan mı geldin?
Abi ne haber? Oo, Dişi abla ne haber? Nasılsınız ablalar?
Başkanını tanıyorlar maşallah. Başımızdan eksik etmesin.
Başkanın ilk günden beri hep sahadaydı. Allah razı olsun.
Amin. Uzun ömürlü olsun.
Rüstem Bey. Gel baş. Hele bul hele bul bul.
Selamünaleyküm. Bir kere sen koli senin de. Bir küfür ediyor AK Parti'ye göre. Şimdi geldim maç oldu. İşte böyle insan. Bir, bir gün önce de milletvekiline değil hiçbir ihtiyacım yok. Ertesi günü biz arabayla gidiyoruz, bize saldırıyor, küfür ediyor, bir de fotoğraf çekiyor. Sen yolda yürüyorsun, yolda yürüyor. Kocaman koli, nereden baksan yirmi otuz kilo. Şimdi benim dünya bir oraya gideceğim.
Yolcu yolunda gene diyelim.
Bir geliyor diyor.
Murat nasıl?
Murat
Orası.
Abi bir yere atmadı. İhaleler yapıldı da tam sahiplikleri daha yeni başladı.
Konutun Doğanşehir'inde temellerini attık, ihalelerini yaptık. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlarım, altı Şubat'ta yapanan, yaşanan depremin en büyük izlerinden biri Doğanşehir'de. En büyük yıkımı Doğanşehirleri yaşadı. Ve bu nedenle de yaşanan yıkımın büyüklüğü oranında yapılacak planlama da büyük. Planlamayla birlikte hemşehrilerimden, kıymetli Doğanşehirli hemşehrilerimden hasreten istirhamım sandık güvenliğine azami gö- özen göstermeleri. Biz zaten çalışmalar...
Evet Bayram Bey.
Çekme beni ya.
Söyle. Bir şeyler söyle.
Ben Cumhur İttifakı'ndayım.
Öyle mi?
Tabii.
Hadi ya.
He?
Cum şeyde misin sen?
Ne? Çekiyor çekiyor.
Başka bir şey söyle. Siyasetin dışında bir şey söyle.
İnşallah birlik beraberliğimiz devam edecek. Kazanacağız inşallah.
İnşallah.
Nazım, Nazım Malik, bu fotoğrafı mutlaka kullanın. Tamam mı? Twitter'da da Instagram'da da.
Teşekkür ederim.